Bu, bu mübarek beldede geçirdiğimiz her anı kabul olunan bir ibadet eyle. Her bakışı bir tefekkür, her duası bir yakınlık vesilesi eyle. Burada yaşadığımız manevi iklimi kalplerimizde ebediyen yaşat. Rabbimiz, Resulün yolundan yürümeyi bizlere kolaylaştır. Onun örnekliğini hayatımızın rehberi kıl. Buradan dönerken öğrendiklerimizi unutmayan, sözünü, ahlakını, merhametini yüreğinde taşıyan kullarından eyle. Ey Rabbimiz, bu ayrılığın hüznünü sabırla karşılayabilmeyi, buradaki huzurun izini ömrümüzün her gününde koruyabilmeyi nasip eyle. Bizi tekrar tekrar bu mübarek beldelere gelmeye layık olan kullardan eyle. Ey Rabbimiz, bu yolculuğu bizler için bir arınma, bir yenilenme, bir bağışlanma vesilesi kıl. Evlerimize döndüğümüzde kalplerimizde Medine'nin sükuneti, dillerimizde salat ve selamın bereketi bulunsun. Ey Rabbimiz, bu kafiledeki her bir kardeşimizi koru, emin eyle. Birliğimizi, sevgimizi, kardeşliğimizi daim kıl. Yeşil kubbenin gölgesi düştü yüreğime. Bir serinlik, bir sızı, bir emanet gibi. Ravdanın sessizliğinde titreyen ellerim, bir dua kaldı dudaklarımda. Sensizliğe dair değil, vuslata dair. Gözlerim doldu, gönlüm taştı. Her nefes elveda dedi ama ayrılık değil bu. Çünkü her veda Medine kokar ve her gözyaşı sevgiliye bakar. Kuşlar bile hafif uçuyor burada. Sanki adımlarımın yankısını kıskanır gibi. Ben ise bir misafirim sadece. Sana dokunmadan ama hep seninle giden biri. Yeşil kubbenin önünde söz verdim kalbime. Bir daha hiçbir sevgiyi bu kadar sevmeyeceğim. Çünkü bu sevda Resulün sevdası ve ben burada dua ile sükuta erdim. Ey Nebi, sensizliğe rağmen seninle. Ey Allah'ım, bizleri tekrar tekrar Habibinin şu kutlu, mübarek, nurlu şehrini ziyaret etmeyi nasip eyle. Bu ziyaretimizi son ziyaret eyleme. Bizleri tekrar tekrar buraya sevdiklerimizle birlikte ulaşmayı nasip eyle. Gönlümüzden, kalbimizden, yüreğimizden, zihnimizden Habibimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sevgisini eksiltme ya Rabbi. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Bizleri Habibimizle cennette beraber eyle. Burada olduğu gibi tüm sevdiklerimizle birlikte cennette onun etrafında buluşmayı nasip eyle. Buluştuğumuz zaman Resulullah bizlere sizler beni ziyaret etmiştiniz desin. O müjdeye bizleri rüyalarımızda da nail olanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizleri şu mübarek beldenin, mekanın, Habibimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem maneviyatından eksik eyleme. Ya Rabbi, ziyadeleştir. Kalplerimizi İslam'da sabit kıl. Kalplerimizi Resul'ün sevgisi, sevgisinde sabit kıl.
Gönlümüzden, kalbimizden onun sevgisini eksiltme. Ya Rabbi bizleri razı olduğun kullardan eyle. Bizleri razı olduğun kullardan eyle. Bizleri razı olduğun kullardan eyle. Sana layık kul, Habibin Muhammed Mustafa'ya layık ümmet eyle ya Rabbi. Amin. Evvela Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün peygamber kardeşlerinin, İslam'a emeği geçen bütün ehl-i sünnet alimlerinin, ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin ruhu için tekrar tekrar buraya gelebilmek için, onu rüyalarımızda görmek için, Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.
Ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.